Devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Dokuzlar Gölü'nde buradayız. Burada Tyr'ın miğferi var. Miğferinin arka tarafında. Miğfer de şu. Bunun arka tarafındayız. Şurada bir kapı mevcut.
Father, look, a torch. Do you think it belongs to a Coal Raider encampment?
I do not know.
If it is, shouldn't we clear them out?
Eseri burada bulabilirsiniz arkadaşlar.
A nice knife. Shame it's rusted. Now where have we seen an artifact like that before?
Tyr's vault.
Bir sonrakine devam edelim. Eserle devam ediyoruz arkadaşlar.
Fault is mine.
Harita üzerinde lokasyonu burada. Şurada Tyr'ın miğferi var. Onun tam karşısında. Tyr'ın miğferi onun tam karşısında şöyle bir merdiven mevcut. Buradan çıktığınızda burada yer alıyor.
What a beautiful dagger.
Impractical.
Ceremonial.
Bir sonrakiyle devam edelim.
Being placed by Thor and Sif while they were drinking.
Eserle devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Midgard'dayız. Şurada Tyr'ın e, miğferi var. Yağmacı Hisarı yazısının üstündeyiz.
I want to understand.
Mi, miğfer şurada.
Well, imagine learning discipline by having it thrashed into you time and again.
Burada sağdan devam ediyoruz. Çok devam etmeden burada duruyoruz.
That was Thor's approach, the same one Odin used on him.
Sağ tarafta burada eserimiz mevcut.
Set that aside for now. Come.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Eserle devam ediyoruz arkadaşlar. Dokuzlar kıyılarındayız. Dokuzlar Gölü yazısının üstünde Dokuzlar kıyıları. Şöyle bir kapımız mevcut. Bunun sağdan yukarı çıkışımız var. Buradan yukarı çıktığınızda karşıya geçtiğinizde eser burada yer alıyor.
Never seen craftsmanship like this before. Can't imagine how old it is.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Eserle devam ediyoruz arkadaşlar. Kürekçiler bölümündeyiz. Şuradan gelip kayayı kaldırıp devam ediyorsunuz. Sağdan bu karşıya atlıyorsunuz. Bu yol kapalı. İçeriden yukarı tırmanarak buraya iniyorsunuz. Zinciri çekiyorsunuz. Bu sağdaki merdiven açılıyor. Buradan aşağı indiğinizde burada efsanevi sandığımız var. Sağdan arka tarafa gittiğinizde eseri bulabilirsiniz.
Oh, an artifact from the River Empire. Never been myself, but I hear it's lovely.
Lokasyonu bu şekilde arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim.
Eserle devam ediyoruz arkadaşlar. Hazine, e, harita üzerinde Metruk Karakol kısmındayız. Bu da eser mi, hazine haritası mı? Emin değilim, hazine haritası da çıkabilir. Ona göre kayda eklerim. Metruk Karakol Midgard'da Dokuzlar Gölü'nün şu sol tarafındayız. Burada hızlı şey var. İsterseniz buraya ışınlanarak gelebilirsiniz. Şurada. Sonra bu zincirden yukarı çıkacaksınız. Aksi takdirde şuradan gelip gene zincirden yukarı çıkmanız gerekiyor. Buradan soldan düz devam edip soldan içeri giriyoruz. Buradan karşıya bunu çevireceksiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da çevireceksiniz. Tekrar sağdan karşıya. Buraya şu zincirden bunu yukarı çekeceksiniz. Sonra karşıya. Karşıya geçtiğiniz gibi sağdan buradan aşağı ineceksiniz arkadaşlar. Eser burada yer alıyor. Eser burada yer alıyor arkadaşlar.
A musical instrument from your homeland, isn't it? Can you play?
Bu şekilde eseri tamamlayabilirsiniz.
Will you? Well, that's all the lost artifacts from Tyr's temple.
Tüm eserleri tamamladığınızda da müzeci kupasını alabilirsiniz arkadaşlar.
Fancy a visit to a certain dwarven shopkeeper?
Bu da Midgard'daki son eserdi. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.